Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son oyuncu Bed Wars'tayız. Bugün e, yanımda Hasan var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Bugün şöyle bir challenge yapacağız. Şu gördüğünüz, sadece şu gördüğünüz çubukla oynayacağız. Savurma bir. E, ilk önce tabii ben bir alana kadar tabii elmasa falan gidebiliriz yani.
Alana kadar alana kadar tahta kılıç.
Öyle de bir şey var. Kanka düşme Allah için. <laughs> E, e, arkadaş kapat, video bitti. <laughs> Az düşmedi. Tabii sorun var, elmas orada mı?
<laughs>
Ha şuradaymış, iyi. E, hemen şeyi aç, madeni aç. Ben e, bedi tahta kaplayayım. Bed kaplamak olsun mu?
Olsun.
Bed kaplamak var arkadaşlar.
Düşmedim.
Ya yoksa çünkü gerçekten direkt biter oyun.
Bu arada
Öldüm.
adam bize geliyor.
Öldüm deme lan bana.
Yok yok, adam bize geliyor. Kanka fırını açmak için kaç elması? Ha, ikiymiş.
dört.
Bir de trap açayım üstüne, mükemmel. Para.
O kadar bed kaplı.
Okey.
Direkt kanka ben bir elmasa bir altına sumo alıyorum. Sen sumo çubuğu aldın mı?
Ben iki altına. Ben adamlara gideceğim arkadaşlar, kılıçla alana kadar yapacak bir şey yok.
Ben ben aldım oğlum, gel gel atayım.
Yok yok. Ben birazcık
Şöyle gösterelim. Savurma.
arkadaşlar aldım adamı. Ben çok pro.
Öldüm mü lan?
Hayır hayır.
Geç al kanka bizim şey çubuğu. Çubuğu.
Çubuğu alacağım, bekle. Hmm. Sen aa, Hasan abi şifsiz yol yapıyor.
Gel kanka, dalmasaydın keşke.
Ölünce bitmiyor değil mi video?
Hmm, yok oğlum, ha doğru. Ölünce video biter sanıyordum arkadaşlar, ben öyle bir konu düşünmüştük de savurma çubuğuyla yaptığımız için o konu geçti.
Aa, vuramadım adama. Büyük bir ihtimal.
Ben savurmayla da vurdum kanka, düştü.
Heh, iyi.
Aa!
Ben de savurma alabilirim.
<laughs> Arkadaşlar abi o düşüşü gördünüz mü? Bak tam bedi kırıyordum, tamam mı?
Ben görmedim.
Sonra orada bir boşluk çıktı. Geri giderken o boşluğa düştüm.
Aga be.
Bizim yanımız turuncu değil mi? Aynen, tek kişi.
İyi iyi. İyi.
Ölünce video bitmiyor bu arada. Sadece sol kan kılıcı kılıcı kullanmak yok bu arada. Kullanma sakın ha.
Yok yok. Zırh basacağım.
Bas maden, bas maden.
Biriktir maden bas.
Kanka zırh ve maden basacağım tek. Bunun amacı o değil mi?
Yani.
Benim bildiğim o yani. YouTuber'lardan izledim. Arkadaşlar bu arada içeriği tabii çaldık. Herkes yaptı da. Yani yapmayan kalmadı Türkiye'de.
Yani. Da bizim kadar eğlencelisi daha dünyada yok.
<laughs> Aa, adam oyundan mı çıktı lan?
Yok oğlum. Turuncu burada.
Savurma çubuğuyla uçuracağız ya. Çok güzel.
<laughs> Bende bende o.
Sen kır.
Bende bende. Spawn kill yapak mı lan? İbnelik.
Yok yok.
İyi kırdım.
Gel gel gel. Kanka kendime kılıç.
Ta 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 ta. Oy çok iyi lan.
Oo, ben artık savurma çubuğuyla oynuyordum.
Hakikaten bu arada çok güzel uçuruyor lan.
Kanka oradan bir koydum gelişine. <laughs> Adam futbol topu gibi uçtu.
Aynen ha. Arkadaşlar bu arada açıklamada Discord'umuz var. Gelmek istiyorsanız e, çok güzel bizde videolar çekmek için e, sonra ne çok güzel texture pack
Çok güzel chester pack'ler koy.
texture pack'ler var.
Aynen. Koyduk artık.
Madeni aldım, haberin olsun.
Tamam. Ben elmasa gideceğim şimdi.
Set çekebilirdim ama yanlışlıkla savurma çubuğu almışım. Bre.
O da iyi bir şey.
Set çekmiş kendine.
Brahma. Ben çok çek. Tamam. Fırın iki level.
Nice. Tövbe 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 tövbe.
<laughs> Arkada.
Kanka sesin gitti.
Alo.
Ha geldi. Ya oğlum. O benim chestimde on bir tane şey varmış lan. Ne ara koydum ben bunları?
Olabilir çünkü fırın iki level.
Az önce yaptın.
Hı hı.
Diğer elmaslara gitmemiz lazım. Fırın üç olsun da bir.
Harbi rahatlayalım.
Ben savurma çubuğu almadım arkadaşlar. Gördünüz zaten altınım yoktu. Set çektim. Bu yüzden elmas set bu arada. Kim? Görmedim. Turkuazdı galiba.
Arkadaşlar bu arada neydi? Çok zorlanırsa kılıç kılıça üç tane vurma hakkımız var.
Yani aa, ben niye yol yapamıyorum? Kat turkuaz elmas set opside galiba.
Ha, kötüymüş bu.
Galiba ama galiba galiba. Ben aldım çubuğumu.
Okey. Çubuk biterse söyle.
Bir de taş kılıç aldım arkadaşlar. O da çok acil durumlarda kalırsam yani.
Aynen üç kez vurma hakkımız var. Zaten daha önceden söyledim.
Az önce söyledim daha. Aynen yani.
Ya ben yanımızdaki yerin madenine gidiyorum.
Ben de suyla atladım. Ben demir kılıç alam ya. Çok zorlanırsam vururum.
Veya kanka korkutmak için de olabilir.
Aynen, elini iki tane vuruyorsun sonra savurmayla uçurabilirsin. Ka yolu bana salabilir misin?
Aa bloğum silindi. Aa turkuazın bedi açık. Ha turkuazın bedi açık da. Aa yeşil de onda, yeşil de onda. Elmas set sana bakıyor çavurmayla. O da mı challenge yapıyor lan? Go go.
Korkuyorum bak şimdi üstüme çullanacak diye.
Ben de bet. Helal. Aha.
Oh ben kırdım.
Helal helal gördüm.
Ah be.
Tam.
No problem.
Yani dur girme kardeşim. Dur geçme kardeşim.
Aha
Oğlum kırılalım da sen niye girdin?
ben girdim mi? Girdim mi? Haberim yok vallahi, özür dilerim.
Ah ikimizin de bedi yok, Turkuaz tek kişi.
Hmm.
İyi, bu yandan avantajlıyız. Savurma çubuğu.
Arkadaşlar bu arada ben sonlarda demir kılıç çekebilirim yani, korkuyorum adamdan. Ya alacağımız maçta yenilmek istemiyorum.
Ben taşım. Yani. Go Turkuaz'a.
Arkadaşlar kusura bakmayın da son el demir kılıç oynayalım mı?
İka vallahi ben oynamayacağım.
Ya da challenge'dı değil mi? Aynen.
Challenge.
Kaybetsek de no problem.
Yani oğlum challenge zaten hep kazanıyoruz.
Kaan fırını beklesene. Ben altın elma falan al.
Vallahi pardon.
Ha bana geldi.
Ha o zaman iyi. Altın elma iki, bir tane daha ateş topu al. Şöyle
Aa, aynı şeyleri aldık.
üç ateş topu, bir su, bir ateş topu. Ay bir bir de yapıl.
Dursana beni bekle kanka.
Adam nerede ki? Aa ateş topu atıyor aşağı.
Niye ki? He düşelim diye mi?
Veya bize atmaya çalışıyor. Aynen adam kanka önümüzde.
Arkadaşlar bu aralar çok tutorial izliyorum. God Bridge yapmaya başladım ama beş blok. <laughs>
Ana ben gittim.
Oynayayım mı ya ben?
Elmas set kanka. Gidip savurmasız da oynayabilirsin istersen. Uy, hadi hadi koçum. Aldı aldı. Aldı rahat ol. Aa!
Arkadaşlar challenge yapmıştık. Yapacak bir şeyimiz yok.
Yani.
İyi oyunda arkadaşlar.